Evet arkadaşlar, şimdi çarpar oynayacağız.
Arkadaşlar bizim bir de benim kardeşim var ya, kuzeniz. Bu da benim kardeşim. Ses çıkartırsa kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Şimdi çarpan kick oynuyoruz.
Evet yani onlar yok ya, iyi, iyi oynamasam da yani bir şey.
Evet yani kusura bakmayın küfür ettiği için yapacak bir şey yoktu. Öyleydi kendi. <laughs> Bu şifimiz bizim dağa gittiydik de onda kaldı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi e, ne oynasak burada? Arabalarımız az, kusura bakmayın da yani bunlar nasıl alıyorsa biz alamıyoruz.
Evet.
Koca adam.
Ama iyi almışız değil mi arkadaşlar?
Kartalımıza bakmak istiyorsanız.
Ee, <laughs>
Obama. Böyle bir kartalımız var. Yatıyor. Tofaşımız nerede bizim lan?
Bizim Tofaşımız nerede hakikaten?
Aa şurada.
Arkadaşlar Tofaşımız işte bu. Bununla gezek mi?
Böyle. Tamam.
Arkadaşlar Tofaş'la geziyoruz. Bu arada kanal daha bugün açtım yani sizin için çok bayağı bir video attım. Değil mi İsmail?
Melih'ten biraz sesi ol.
Ama bazıları bazıları oyun oyun değildi. Çünkü daha bilmiyorduk. Değil mi İsmail?
Yeni öğrendik. Yeni şeyciyiz ya biz. Siz bilirsiniz yeni video. Melih.
Biz daha yeni video çekiyoruz. Anlamıyoruz bu işlerden.
Tofaş aslında arkadaşlar yüz seksene basar ama böyle bizimki iki yüz yirmi. <laughs> İçinden sürme, rahat gözükmüyor.
<laughs> Ama ses bayağı bir çok geliyor ya yani.
Oha arabalara bak lan. Üst üste kalmış.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika. Onu görmeniz lazım.
Göstererek.
Ama kısa bir video, video olsun. Yani şarjımız bitmek üzere çünkü. Arkadaşlar gidiyoruz. Tofaşımızda.
T R'mizi birisi kaydırmış orada.
Evet.
Abicim üst üste kalmışsınız.
Abiciğim çiziyor arabayı, arabayı çiziyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Çok komik.
rezaletlik.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. O şarjımız bitiyor. Şu araba binmeyi bir, bize söyleyebilirseniz çok yorumlara yazın, seviniriz. Kapat Mustafa. Tofaş böyle şekil.
Arkadaşlar az bir şey durduk lazımdı çünkü az bir şey. Hadi bay bay. Dı dı dı.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Dı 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 dı.
Ben de dedim.
Şimdi
Hemen hemen hemen.
git git git.
Tamam arkadaşlar.
Aa.
Arkadaşlar.